Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Word belgesini PDF'e çevirme işleminin nasıl yapılabileceğini bu videomuzda sizlerle takipçilerimize aktarmaya çalışacağız. Bunun için Microsoft Word'u açmanız gerekiyor. Dosya menüsünde paylaş, PDF gönderi seçiyorsunuz. Word bir PDF dosyası oluşturur ve yeni bir e-posta iletisine kaydeder. Yani ekrandaki adımları aslında takip etmeniz gerekiyor. PDF yapacaksınız ve bu Word belgesini artık bir PDF dosyası olarak kullanmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu belgeyi PDF'e çevirdiğinizde çok daha rahat bir şekilde kullanım amacınızı geliştirebiliyorsunuz. Ve bu PDF üzerine mesela yazıyla değişiklikler yapabiliyorsunuz ya da farklı alanlarda kullanacaksınız. Onun için ekrandaki adımları takip etmek yeterli olacaktır. Ya da bazı harici web siteler var. Word belgesini yüklüyorsunuz. O direkt olarak tamamını PDF'e çeviriyor. İnternet üzerinden onlara da bakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.